Tuğba ve Murat var. Bir yıldır sözlüler.
Evet.
Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Dört kere evlenme teklifi <laughs> aldım ben.
Dört kere.
Evet.
Çünkü
Çünkü biz bir söze atmıştık. Sonra biz tekrar barıştık falan. Onun öncesinde işte klasik böyle bir restoranda, şık bir restoranda evlenme teklifi etti. Murat yolda yürürken falan agresif oluyor bazen öyle o sebepten.
Ama sebebini sorar mısınız İlker Bey?
agresif oluyor.
Yani bıyıklarına yakıştıramadığı hareketler yapıyorum ben ona. <laughs>
İlker Bey yanağımı falan sıkıyor hani, yani toplum içinde falan avucu bucu falan, hani bıyıklara yakışmıyor o da yani.
Öyle dedi. Şimdi yolda yürüyoruz alışveriş falan yaparken ve tatlı bir hareket yapıyor. Böyle yanaklarını sıkıyorum.
O bıyıklara.
Tuğba ne yapıyorsun diyor. <laughs> Ne yapıyorum Murat diyorum.
O bıyıklara.
Bıyıklarıma saygı duy diyor.
Peki dört kere evlenme teklif etti. En romantiği hangisiydi?
Şey üniversitedeydim. Ee, evet.
İlk o zaman bu. İlk, ilk teklifim bu.
Yok yok bu... <laughs> İkinci teklifi bu ikinci teklifi.
İkinci de.
Üniversitedeydim. Bizim kızları ayarlamış, konuşmuş falan.
Ayarlamış derken <laughs> yanlış anlaşılma olacak.
Ee, çiçek yaptırmış.
Kızları ayarlamış.
Tek taşım, tek taşımla birlikte gelmiş böyle. Sürpriz yapacak yani, gelecek apartmandan girecek. Yanlış tarafın apartman kapısından girmiş. Heyecandan herhalde, bıyıkları vardı o zaman.
İlker Bey orasını ben anlatabilir miyim?
Açtım ben kapıyı. Baktım Murat böyle çiçekten görünmüyor, arkasından bakıyor. Kocaman gül demeti yaptırmış. Ama hiç önümde eğilmedi mesela. Benimle evlenir misin?
Neden biliyor musun?
Neden?
Çamaşır makinesi.
Bıyıklarına yakıştıramadı çünkü.
Aa,
Üçüncüsü de normal böyle arabada teklif etti onu da, normal böyle arabada yani normal.
Dört.
Dördüncüsü ailelerimiz tanıştı. Ay, ay, tanışmışlar da bir araya geldik. O zaman hani tekrar evlenelim, ben ona evlenme teklifi olarak algıladım.
Ne zaman evleneceğiz desem onu teklif olarak görüyor artık.
Aileler hayvanat bahçesine gitmiştik.
Aha.
<laughs>